Anadan babadan hürdüm. Steril olmamış ismim. Milis duygular hep bir tarihle tokatlar beni. Sisli ve çakıllı yollar. Her yanda hain şarkılar menzilini alır. Hedefe koyarlar beni. Haber verin, haber oldum habersizlere. Reşit sayılırım halbuki hava muhalefetine. G B T'si bozuk sayılırım kardeşlerime. Geniş sokaklarda kramplar girer ayaklarıma. Nereden geldiği belirsiz taşlar düşer ve yolumu kaybederim doğduğum büyüdüğüm muhitte. Yaşamak için sana tutunuyorum ey kutsal davam. Adımlarım, adımlarım muslataymış gibi hızlı. Sözün gücüne güveniyorum bu sefer. Tesellim belki de yazacaklarım. Ellerim elindeymiş gibi sıcak. Gözlerim bıraktığın gibi. Balta girmemiş yüreğim ise tarumar. Kalk da, kalk da bak aynadaki son halime. Kalk da bak aynadaki son halime. Bir bulur, o an kaybederim sanki. Öncesi vardır tabii ki her sitemin. Mazisi kadar istikbali olsaydı, bilirdim yapacağımı o zalim zamana. Mazisi kadar istikbali de olsaydı, bilirdim yapacağımı tabii ki o zalim zamana. Yalnız sen antika oldun sanki gönül müzemde. Gün geçtikçe değerlenirsin paslanmaya yüz tutmuş olsan da. Gün geçtikçe değerlenirsin paslanmaya yüz tutmuş olsan da. Ve yaşamak için sana tutunuyorum ey kutsal davam. Adımlarım, adımlarım kuslataymış gibi hızlı, sözün gücüne güveniyorum. Tesellim belki de yazacaklarım. Tesellim yazacaklarım. Yazacaklarım.